Besmele çekemediğin yere girme, besmele çekemediğin düğmeye basma.
Şimdi abi bu anlattıktan sonra böyle Üstad Hazretleri bunu ez cümle deyip toparlıyor.
Ha o çok önemli. Kastamonu oraya mı yapacaksın?
148 evet abi.
Ha.
Heh.
Ben
Sonra bu sefer terkleri yaptın, set yaptın. Vicdanın da bozulmasın set yaptın ya. Peki ne oluyor? Asıl ben belki zaman yetmez bunu söyleyen ama şu anda söylüyorum. Zamanımız yetti abi. Şu anda emniyet kemerlerinizi bağlayın Tekin abi. Abi. Şimdi şu Hasan abinin anlatmış olduğu o terklerle şeyler çalışması 148'de açık olarak bunu söylüyor. Enfüs'te bu Zülkarneyn ünvanını nasıl alacaksın? Bu şekilde alabilirsin. Ez cümle diyor. Bakın şimdi toparlıyor. Ne olduğunu, neticesinin ne olacağını, ne şey yapacağını ez cümle. Hayat-ı içtimaiyeyi idare eden en mühim esas olan hürmet ve merhamet gayet sarsılmış. Bazı yerlerde gayet elim ve biçare ihtiyarlar ve peder ve valideler hakkında dehşetli neticeler veriyor. Cenab-ı Hakk'a şükür olsun ki, şükür ki Risale-i Nur bu müthiş tahribata karşı girdiği yerlerde mukavemet ediyor. Hem vicdanda hem de şeyde, dimada. Sedd-i Zülkarneyn'in tahribiyle Yecüc ve Mecüclerin dünyayı fesada vermesi gibi şeriat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam olan Sedd-i Kur'an'ın tezelzülüyle Yecüc ve Mecüc'ten daha müthiş olarak ahlakta ve hayatta zulmetli bir anarşilik ve zulümlü bir dinsizlik fesada ve ifsada başlıyor. Yani hem afakta hem enfüste, tamam mı? Acayip bir hayatta ve de ahlakta o tahribat olmuş. Risale-i ne yapıyor? Hem dimağı hem de vicdanı ondan önceki anlattığı şeylerle set yapmış, muhafaza ediyor. Şu cümleyi bir daha okuyayım. Sedd-i Zülkarneyn'in tahribiyle Risale-i Nur bu müthiş tahribata karşı girdiği yerlerde mukavemet ediyor, tamir ediyor. Sedd-i Zülkarneyn'in tahribiyle Yecüc Mecüclerin dünyayı fesada vermesi gibi bu zamanda Şeriat-ı Muhammed'in aleyhissalatü vesselam olan Sedd-i Kur'an'ın tezelzülüyle, yani Zülkarneyn ünvanının kemal manası sahibi Muhammed aleyhissalatü vesselam'dır. Getirdiği Şeriat-ı Muhammediye'dir. Abi. Onun tezelzülüyle Yecüc ve Mecüc'ten daha müthiş olarak ahlakta ve hayatta zulmetli bir anarşilik ve zulümlü bir dinsizlik fesada ve ifsada başlıyor. Bu sefer Risale-i Nur ona Sedd-i Zülkarneyn olduğu için hem hayatı hem de enfüsü, kalbi, vicdanı ve dimağı ne yapıyor? O anarşilikten, o zulümden, o fesattan muhafaza ediyor abi.
Şimdi peki asıl abi şimdi anahtar dersimizin nihai noktası ama çok korkunç bir yere geldik şimdi abi.
Merak ettim.
Şimdi kalp, dima ve vicdan set yapınca bu bize ne kazandırıyor? Huzur kazandırıyor, şey kazandırıyor vesaire vesaire. Rahatsın, sıkıntın yok, şeyin yok vesaire vesaire. Bunlar bize bakan. Asıl abi mesela bir insan cehenneme gitmese nereye gider?
Cennete gider inşallah.
Cennete gider. Başka var mı abi?
Yok.
Yok bir yeri yok.
Cehenneme gitme. Heh. O zaman sen dimanı kontrol ettin abi. Vicdanı da kontrol ettin. Bozulmasını önledin abi. Bu sefer peygamber olsa abi vahyin zemini oluyor abi.
Evet.
Vahyin zemini oluyor abi. Bu
Şey gibi oluyor o zaman. Mesela Geylani Mehdi değil, Mehdi misal. Niçin? Deccal çıkarsa hazır, istepne lastik gibi böyle duruyor. Yani zemin tamam. Her şey hazır. Tak vazifelenecek. Vazifeli bitsin dendiği an. Şimdi şu olsa işte tak
peygamber olsa vahyin zemini oluyor. Çünkü terk etti ya. Şimdi okuyacağız. Daha açılacak abi. Diğer ümmetten biri olsa ilhamat, sunaat, işaret, tuluata mazhar oluyorsun abi. Bunu yapma, terkleri yapman nispetinde, takvaya girmen nispetinde.
bunu şey yap, var mı yani?
O okuyacağım abi. Şimdi bu kemal manada hani Zülkarneyn, Muhammed.
Yani nübüvvet zemini.
Evet. Ama bunu yapar, bu setleri yaparsan. Bak şimdi Zülkarneyn ünvanının müthiş bir yere geldi şimdi mesela abi. Yani sen eğer bu şekilde seddi yaparsan abi, enfüsü aleminde bu sefer Cenab-ı Hak'la birebir muhatap olma konumuna geliyor. Nasıl ki Zülkarneyn peygamber olmadığı halde Allah'ın muhatabı oldu. Müeyyet min indillah hitabına mazhar oldu abi. Aynısı enfüste bizim için de geçerlidir. O setleri yapınca muhatabı mesela insanın dünyaya gönderme hikmeti ve gayesi ne? Bu işte yani. Bu sefer Allah'ın kelamını anlamak için zemin izhar ettin o setlerle beraber abi. Şimdi bunun kemali Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'da olmuş. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bakın vahiyden önce ne yapıyor? Bakın toplum içinden çıkıyor. Nereye? Daha gidiyor abi. Terk. Toplumu terk ediyor yani. O zamanki şeyler. Bakın buna yer okuyayım ben şimdi. Bu Ramazan Risalesi'nde abi Ramazan Risalesi 9 nüktedir. Abi. Bunun 5 tanesi orucun hikmetini anlatır. 4 tanesi Ramazan ayının hikmetini anlatır. Orucun 5 tane hikmeti var. 4'ü de Ramazan ayının hikmetini anlatıyor. Ramazan ayının bir hikmeti de bu Kadir Gecesi'ni içinde barındırması abi. Bakın Kadir Gecesi nasıl oluyor? Şimdi diyor ki Kur'an-ı Hakim madem şehri Ramazan'da nuzul etmiş.
O Kur'an'ın zamanı nuzulünü istihzar ile o semavi hitabı hüsnü istikbal etmek için Ramazan-ı Şerif'te nefsin hacat-ı süfliyesinden ve malaniyat halattan tecerrüt, ek ve şürbün terkiyle melekiyet vaziyetine benzemek ve o surette o Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi anın nuzulünde okumak ve dinlemek ve ondaki hitabat-ı ilahiyi güya geldiği anın nuzulünde. Şimdi dedi ki bak nefsin hacat-ı süflesini terk ettin. Yemeği terk ettin, içmeyi terk ettin, terk ettin, terk ettin, terk ettin. Ne oluyor o zaman abi? Allah'ın kelamına muhatap oluyorsun.
Direkt.
Yani cehenneme gitmedin, cennete gittin.
Yani bir de peygamberden dinliyormuş gibi olmadı.
Uhrevi bir adam gibi.
Bak ne dedi biliyor musun?
Allah'tan abi.
Evet direkt bir de son cümleyi okur musun?
Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek ondaki hitabat-ı ilahi güya geldiği anın nuzulünde.
Bak geldiği anın huzuru.
İşte abi o demin mahluk değildir dedik ya Kur'an-ı Kerim. İşte bunun kemalini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yapmış. Ne kadar nefsin hacatı süfliyesi varsa, boş malayanat fuzuli şeyler varsa abi, kelamın böyle bütün tabakalarını, bütün meratibine zemin izhar etmiş. Bu genel manadaki o vahiy Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a imzalanmış abi. O zaman onun ümmetindeki birisi de bu terkleri yaparsa, enfüste ve afakta abi, bu sefer ne oluyor? O vahyin anlaşılması için zeminin izhar etmiş oluyor. O zaman ilhamat, sunat, tulat işarete mazhar oluyorsun. O seddi yapmasan Allah'ın kelamına muhatap olamaz. Şimdi terk etmeyen bir kimse dimada ve vicdanda. Onun dimanda, vicdanında ne var? Hep fuzuliyat var yani.
Darmadağın.
Daha bıraktı. O zaman ne oldu? Vahyin anlaşılması için zemin İşte enfüsü alemde Zülkarneyn olmayan bir kimse abi Leyle-i Kadr'in hakikatini yakalayamaz abi. Kesinlikle yakalayamaz. Rahatça diyebiliriz yani. İşte Zülkarneyn ünvanı bak peygamber değil ünvan, sen bu setleri yaptın, Allah'ın kelamını anlamak için zemin ishar ettin. O zaman Kur'an-ı Kerim vahiy olup Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a indiği gibi onun anlaşılması da ilhama, sunata, ihtiyata bakıyor, onun zemini olmuş oluyor. Sana iniyor yani manası. İşte Kur'an-ı Kerim
Zaten okuduğun anda ortaya çıkan Kur'an.
o an iniyor abi, nazil.
Yani bak bir şey kimse yok ki. Onun arada kimse yok. Peygamber yok.
Abi, Kamil bir soru soracağım burada da.
Ha, buyurun abi.
Şimdi Peygamber Efendimiz ümmiydi.
Evet.
Üstad da yer ümmi diye ifade ediyor. Yani ümmilikten kastı bildiğimiz kadarıyla
Okuma yazma bilmeyen lügatta.
o lügatta ama diğerde hani safi, adi değil.
Hariçten karışmayan.
Hariç herhangi bir katışıklık yok.
Bir şey karışmayan.
O vahye muhatap olacak birisi o safiye.
Evet.
Peki şimdi bu toplumda baktığımızda da böyle bir dima yok.
Evet.
Bu dediğiniz hale getirmek için diyelim ki birçok yaralar alınmış, birçok şeyler girmiş oraya.
Evet abi.
Bununla ilgili bir şey söyleyebilirim. Mesela
Abi bu Barla'da bununla ilgili bir mektup var. Risale-i Nur.
yok, kastım şu. Hani o, diyelim ki bir yaralar bozuk, tam tövbedir vesaire oldu.
Ya çok bozuk. Diyelim ki bir dima var ki set yok.
Bunlar geçer mi yoksa vahye muhataba ne derece yaklaşılır?
Abi şöyle mesela Risale-i Nur Kur'an-ı Kerim'in Eczane-i Kübrası'nın tiryak misal ilaçlarıdır. Mesela başım ağrıyor, aspirin içiyorum. Gözümde sıkıntı var, göz damlası kullanıyorsun. Midende bir sıkıntı var, işte ilaç kullanıyorsun değil mi? O şey giderdiği gibi bu zamanda manevi noktadan senin ne yaran var? İşte onun tiryak misal ilaçları Kur'an-ı Kerim'in Eczane-i Kübrası'nda olan Risale-i Nur'da. Bunun kemali Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o yaraları tedavi etmiş. Mesela en bedevi adam diri diri çocuğunu toprağa gömüyor. Değil mi abi? Yapmadığı şey kalmamış. Ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın o Eczane-i Kübrası o potaya girince bütün tedavi olduğu gibi kendi hakikatinin de timsali oluyor. Hazreti Ömer bak. Önceki hayatı 35 yaşından önce ve de İslamiyet'ten sonraki bütün yaraları sildiği gibi kendi hakikatinin hemen zirvesini aynısı Risale'de var. Bir kimse Risale'yle tanıştı, hizmetin içine girdi, yaralarını tedavi etti bir kısa sürede aynı zamanda kendi hakikatini gösterebiliyor. Yani rahatlıkla diyebilirim. Çünkü kaç tane mektup var ya.
Ameliyatı cerrahiye diyor.
Bozuk, ne kadar bozuk da olsa, yani seddin ön tarafında olsa. Hatta bazı savaş oluyor ya abi. İki taraf savaşırken karşı taraftan bir grup bu tarafa geçiyor. Ya biz yanlış yerde duruyormuşuz. Mesela böyle bizi kandırın, bu tarafa geçiyor. Şimdi öteki adam da set yoktu, bu taraftaydı ya. Aa baktın ki böyle bir şey var, hemen bu tarafa geçiyorsun.
Şimdi şöyle bir şey de var. Dün münazaların
Bilmem cevap oldu mu abi?
Orada da o daha önce oluşan şeyler ne oluyor?
bununla alakalı bir şey de.
Onlarla ilgili bir durum. Çünkü vahye o zaman yani tövbeyle tamamen kalkıyor mu yoksa çünkü hani başka bağlantılar geliyor zihnime de tam ifade edemeyeceğim de orada bir izler kalır gibi yani zihnin o noktada yani ikna olmuyor gibi.
Odun yığınlarını yak diyor ya abi.
<laughs> Belki benden kaynaklı.
Yani ben tamam ben...
Yani fıtratı saniye selime inkılap eder mi?
Ya o saniyet yani bozulmuş bir defa. O bozulma diyelim ki diğerleri yani diyelim ki ilk defa İslamiyet'le karşılaşıyorlar ve bir hani Allah'ın belki özel bir muamelesi tamamen onların o bozuk şeylerini temizliyor.
Evet.
Ama biz İslamiyet'le muhatap olmuşuz. Daha sonra hakikatini idrak etmeye çalışıyoruz. Bakıyoruz ki o ne yaralar almışız ki o yaralar ne olacak orada? Vahiy bir noktada mazhar olunamaz diye.
Hapse giriyor çıkıyor, bir sicille yazılıyor. Sicil bozuluyor mu yani? Bir temiz sicil oluyor mu?
<laughs> Yani biraz onun gibi.
Bu mesela ben şeyde çok
Af çıkıyor abi, genel af.
Abi ben işte demin ifade etmeye çalıştım.
Sicil var.
Yani bozulan fıtratı, bak yerinden okuyayım.
Bozulan fıtratı abisi bir şey söyleyecektim ama.
Şimdi benimkisi biraz uzun olabilir senin
Evet bir şey.
Ha,
için.
Abi bir şey ekleyebilir miyim?
tamam. Bir bağırma var mı?
Bu mesela ben bir şey duymuştum bir ara bu. Mesela diyor ki bir adam sigara içtiği zaman abi mesela önce 3 sene sigara içtiyse ciğerlerinin mesela tekrar eski haline kavuşması hani ayet-i ilahi noktasından 3 senede oluyormuş abi hani.
Bağırmayı verebilir miyim? Ha, var mı?
Evet.
Hani abinin de bahsettiği mesela ki biz Hazreti Ömer gibi hani böyle yani küfrümüzden dolayı Allah'a inanmayarak mesela ilk başta günah işleyip veya mesela bazı kasabet kaybettiklerden bazı halleri mesela yapıp ondan sonra İslamiyet'e girmedik yani. Sonuçta bir İslamiyet yani Allah bildiğimiz halde biz hani bazı şeyleri mesela işledik ya.
Mesela diyelim ki her türlü rezilliği yapmış. Yani çocuğu gömmüş ya.
Evet.
Baba diyor, çocuğu gömmüş. <clears throat> Buna bir veli anlaşabiliyor mu, yetişebiliyor mu bu adama, sahabeye?
Yetişemiyoruz.
Nasıl gelmiş bu hale? O peygamber hangi sıfatıyla onu inşa etmişse, biz de o derse muhatap olursak o değişiyor. Nasıl değişiyor? Bak şöyle bir fizikle misal vereyim. Şimdi bu dünyadaki hadiselere Newton mekaniği deniliyor. Tamam mı? Atom altı indiği zaman kuantum mekaniği deniliyor. Kuarkların cemi. Bunu da bulan adam Bohr denen bir adam. Yani şu anda teori ilme, yani kabule gidiyor cer meselesinde. Onun için yaptıkları da ayrı bir mesele. Bak onunla alakalı bir şey. Yani en azından kafamız hep fenlerle yorulduğu için fen bize güzel şey oluyor. Yani bir sahabe çocuğunu gömerken sahabe nasıl olabiliyor? Hazreti Hamza'yı öldüren insan nasıl sahabe olabilir? Nasıl Bediüzzaman, İmam-ı Gazali ona yetişemiyor? Bundan daha güzel bir örnek olmaz tabii. Bak Hazreti Hamza'yı öldürmüş ya. Şehit etmiş. Bu nasıl düzelebiliyor? Benim bu noktadaki şeyi vereceğim. Tabii cevaplar çok çeşitlidir. Şimdi madde, şu enfüsü anlatmak için enfüse buna bağlayacağım. Maddenin arkası kuantum ve kuarkların cemi. Kuark enerji zerreleri. Zerre. Bu zerrenin özelliği mesela aşağıda, kuantum aşağıda enerjide bir şey, bu dünyada bir şey bir yerde. Orada ise olması gereken her yer. Orada bir şeyi aşağıda melekut tarafında bir şeyi bir yerde tutamazsınız. Mucize olur.
Orada günahlı bir şey durması mucize olur. Günahlı bir şey duramaz orada. Suyun üzerinde kuru bir şey durması gibi. Burada ise bir şey her yerde olursa mucize olurken aşağılarda bir şeyin bir yerde durması mucizedir. Oysa her yerde. Şimdi günah olması da orada mucizedir. Olamaz yani. Yani mülk olamaz melekütte arasında. Günah da kesiftir ya, donmuş enerjidir. Şimdi peygamberin dört sıfatı var. Şimdi sorun şu. Biz kuarklar seviyesine latifleşirsek, teklerle, nuranileşirsek, bizde dört tane sıfat inkişaf ediyor. Aşağı indikçe yukarıya çıkıyor. İnsiba, inikas, incizap, iksir. Latifleşiyor. Latifleştikçe kuarktan daha ince oluyor. O zaman olması gereken her yerdeyiz. Ben eskiden şöyle düşünüyordum, çok ilginç bir şey ama. Şu Afyon'dan dağdan yağmur yağdırıldı. Bu köyün adı neydi? Çakırköy'den yoldan indi, aktı. Şurada bir yol geçiyor. Oradan bir araba geçti, lastiğinin orasının o saatinden o suyun zerresini aldı falan yere fırlattı. Bunu da biliyor mu dedim. Tabii Allah biliyor da Peygamberimiz olsa şey yapabilir mi? Yani yağmur ne zaman yağdırılacak? Dağdan bu Çakırköy'üne inecek. Oradan inecek. Bir saniye önce, saniye de değil, binde biri. Geçti araba, önce aksa, sonra aksa şey. Bunlar hepsi bilebiliyor peygamber. Yani ama nasıl bir umman oldu? Sebebi işin melekutiyetine geçti. İşin melekutiyetine geçince orada sağ, sol, gitti, geldi, günah, sevap yok. Yani bir yerde bir yerde durmuyor. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bu dört sıfatıyla inkişaf ettiği için Geylani'de misal vereyim. Diyor ki kıbleye karşı ayağını uzatmış vesaire. Günah değil ama. Evet. Geylani olduktan sonra melekute geçmiş, kendi geçmişine girmiş, onları silmiş. Bu esmadır. Esma-i mazhariyettir, esmadır. Şimdi biz de melekutiye tarafımız inkişaf ederse enfüse döneriz. Zaten enfüse döndüğü zaman oluyor. <clears throat> O arkadaki duran günahlar var ya şeyler. O istidadın bir tarafı, bir sıfatı. Yani balık kokuyor diye, aa hep koktu. Yiyecek tarafımız kalmadı mı? Yiyecek tarafı da var. Değil mi? Koku tarafı da var, renk tarafı da var. Kokuyla balık yok oluyor mu? Olmuyor. Yani günahla insan istidadı tamamen bitmiyor. Kuruyor. Ama Hızır geliyor. Suluyor. Şimdi enfüse geçtiğin zaman onun arkasına geçiyorsun.
Onun arkasına geçiyorsun. Ondan sonra o kuarklar gibi geçince o kesif olan şeyin yapısını değiştiriyorsun. Niyet ve nazar diyor. Mahiyeti, maddenin şeyi değiştirirse meleküti tarafın kesifi nasıl değiştirmez? İşte Ustad da yübedillah seyyatım hasenat mesela o istidadı kabiliyet var ya şer, hayra tebdil eder. Kabiliyet diyor. Tamam mı? Şer onu. Arkaya geçince arka taraftaki hakikati değiştiriliyor. Donuk bir şey yok yani. Sevap da peki hayır iken şere dönüşmüyor mu? Niyet, adam namaz kılıyor ama hayır, iyi niyetle değil. Mürtet oluyor. Hasenat seyyiat olmuyor mu? Belam bin Bavura'nın sevabı ne oldu? Nasıl zulmet oldu? Peki Vahşi'nin seyyiatı nasıl hasenat olduysa sebebi o peygamberi nazarı, bir nazari peygamberi, bir bedevi nasıl oraya çıkartıyor? İnsiba, inikas, iksir, incizap. Olunca onu değiştiriyoruz.
Birinde abi hani insiba ve inikas oluyor ya. Birinde tamir var. Tamir. Birinde de o tamir edilen şeyin üzerinde gözüken var. Yani insiba, güneş aksediyor, boyuyor, değil mi? Önce şeyi, ondan sonra aks oluyor. Yani birinde tamir var, birinde şey var. İşte sormuş olduğu abi.
Bal da öyle ha. Bal tamir etmezmiş.
Evet.
Sen de devam et. Bal hücreyi tamir etmezmiş. Şeyde, tefsir-i Demiri'de geçiyor Osmanlıcasında.
Evet.
Bal hücreyi alır, alır, atar, yenisini yapar. Tamirle uğraşmaz.
Yani senin diyelim ki şimdi fark ettik biz dimamızı. Ne olacak eski şeyler falan. Yani onlar sen evet senin belki hafızandan, hayalinden gitmeyebilir. Ama senin niyetin değişti abi.
Eşyanın mahiyetini de değiştiriyor.
O zaman rahatsız olmadın sen o işi yaparken belki lezzet aldın. Ama şimdi seddin bu tarafına gidince ha ben ne kadar yanlış yapıyormuşum ya. O zaman o senin şeyini siliyor abi. Belki sureten kalabilir. Zaten normalde bir ilmen tespit edilmiş. İlmen. Diyelim ki mesela bir insan sigara içiyor. Kaç sene sigara içti? 4 sene. 4 sene bil fiil mücadele etmeyince bırakamazmış abi. Tekrardan mesela 2 sene 3 sene oldu geri dönebilirmiş yani. Başlayabilirmiş. 4 sene bil fiil. Diyelim ki 10 sene ben namaz kılmadım. 10 sene bil fiil içinde duyacağım veya hizmette.
Ama bunun şeysi var. Şöyle bir zannı var. Onu da içime geldi de çok soruluyor.
Evet abi.
Tamam abi ama bu kadar hem de tövbe ediyoruz hem de çalışıyoruz. Ama o pislik ikide bir karşımıza çıkıyor.
Geliyor. Evet.
Onun çıkmasının sebebi şu. Ben de çok uğraştım. Ya tövbe ediyorum ya Rabbi. Yani reddedilmeyecek bir şey sana ağzına vermez. Ediyorum ediyorum. Sonra karşıma tekrar çıkıyor. Eğer o günahlar öne çıkmasaydı o tarafta, günahlar bizi iki büklüm yapmazdı.
Yapıyor. Yoksa firavunlaşırdık. Bizi mütevazi yapan günahlardır. Yani mesela diyelim ki Murat çıkacak buradan. Vay be ne ders yaptık falan. Fiyakası artacak ders. Senin benim. Hemen Murat biliyor kendisini, ben bilmiyorum. Diyecek ki Murat, hatırlıyor musun o lise okurken vesaire? O pisliğini biliyor musun o pisliğini? Ya bu ders ona kefaret olsun. Bu iki büklüm olur. Günahlar bizi iki büklüm yapmak için. Eğer günahlar hakikaten yok olsa ama yokluğu da yok olsa yani gitti. Bu sefer benim gibi var mı ya canım? O zaman daha bir sebep şerre hizmet etmiş olur. Orada durması lazım. Orada durması lazım. Tabii sen çünkü iki büklüm ediyorsun. Mesela hele benim gibi şöyle dolaşıyorum sağda solda anlatıyorum. Vay be istifade ediyorlar nokta istinasına falan. Ulan dedim Hasan, hata yapma şansın yok biliyor musun bir tane? Çünkü niye? Oo bir takdir ettiler. Hasan hatırlıyor musun? Suadi Lisesi'ni okurken. Hatırlıyorum. Ya şu dersin, göz kapalı ha. Kafamda iniyor. Ya şu pisliğine, şu fiilin denk geldiğine şükret. Belki gelmemişti. O zaman ben iki büklüm ediyor. Sen beni ne kadar takdir etsen beni almıyor. Çünkü beni arkası rahatsız ediyor. Ve sana inanmıyorum. Abi inanmıyorum ben. Onun için durması lazım.
Evet. Şimdi şunu da okuyayım abi, bitiriyoruz. Şu bir sayfa, bir cümle. Risale-i Nur ile kuvveti zahir olduğunuz müminler, bataklıktan çıkardığınız mütehayyirler, ayılttığınız sarhoşlar, iade-i şuur ettiğiniz divaneler.
Öf. <laughs> Neresi o ya?
Bu 61 abi.
Nereni atmış buraya?
Barla. Yani Risale-i Nur, yani settin sen öteki tarafında da olsan da seni bu tarafa alıyor, sana geri kaybettiklerini veriyor abi.
Ben hiç okumadık mı ya? Bir de söylesene ne yaptıklarını.
Risale-i Nur ile kuvveti zahir olduğunuz müminler, bataklıktan çıkardığınız mütehayyirler, ayılttığınız sarhoşlar, iade-i şuur ettiğiniz divaneler, şu zamanda Kur'an'dan dahi mürşit olamayacağına inandırdığınız hakikaten müştak insanlar abi.
He. Allah Allah.
İlzam ettiğiniz münafıklar, ilzam ettiğiniz mülhitler, hatta kaçırdığınız şeytanlar. Abi. Hepsi bu Risale yapıyor bunu abi.
Kim bu? Kim diyor hangi abi?
Kim abi bu? Hulusi abinin mektubu.
Normal.
Şimdi abi o bir de şöyle bir şey var. Bir dahakine abi şu dersi yapalım. Mesela Üstad Hazretleri vesveseyi anlatırken 3 tane misal veriyor. Halbuki bir tane verse yeter. Burada bir ayna var. Şurada bir ayna var. Aynada gözüken necaset, aynada gözüken yılan, aynada gözüken ateş abi. Niye bu üçünün senin dimanla ne alakası var abi?
Çok güzel.
Bunun bir dersi var abi.
Öyle mi?
Yani ben daha tam araştırıyorum şu an, tam yok da. Ama müsait bir zamanda yani bu üç tane misalin vesveseyle, şeytanla, terakkiyle vesaire böyle günahla, hasenatla böyle çok geniş bir yelpazesi var. Ne bağlantısı var? Bir tane verebilirdi.
Şey gibi. Maye diyorlar. Abi tamam iksiri hazır. Defterimde hazır duruyor. Çalıştım. Maye, şimdi maye sor. Bilmem. Bilmiyorum.
Şimdi dersimizi toparlıyoruz abi.
Evet.
Şimdi virajı biraz geniş aldık. Böyle bayağı geniş yaptık. Şimdi bu dersimizde ne anlattık yani biz? Zülkarneyn kimdir? Peygamber midir? Değil midir? Peygamber olsa bize ne? Olmasa bize ne? İşte set nerededir? İşte müsbet manadaki ünvanların sahibi kimdir? Yecüc Mecüc kimdir? İşte belagat kaidelerinden girdik. Bir de enfüsi Zülkarneyn nasıl olunabilir? Bu da kalp ve kalbin içindeki tabir edilen dima ve vicdanla hakim olmak. Bu sefer hakim olunca bu sefer o hakim olan kimse Allah'ın o hitabına mazhar olup Leyle-i Kadr'in hakikatini yakalayıp abi ne oluyor? Dünyaya geliş gayesi bir derece tavuk etmiş oluyor. Zülkarneyn olmasa kelama